R G X on bir Z Pro Karambit çekilişi yapıyorum. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Abone ol, bildirimleri aç, videoyu bir tane beğeni bırak. Video ile alakalı videomu normal bir ila beş arasında anlamlı yorum yaz. Açıklamalarda linki vardır. Instagram adresimden takip edip fotoğrafları beğen ve de Discord sunucuma katıl. Bu beş madde yaptığın zaman R G X on bir Z Pro kazanma şansı elde edebilirsin değerli kardeşim. Yani bir hafta boyunca sürecek olan çekilişime katılmayı unutmayın. R G X Karambit kazanabilirsiniz değerli dostlarım. O yüzden çekilişime arkadaşlarınızı vesaire davet edebilirsiniz. Şimdi videomuza hızlı şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta V P alımlarımıza ve de V P dağıtımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıklamaların en üstünden siz de Ödepin'den ucuza ve güvenilir şekilde random V P alabilirsiniz. Aynı zamanda Ödepin içerisinde hesaplara da göz atabilirsiniz dostlarım. Asil, yağmacı, R G X yeni sezon. Bak ne istiyorsan Ödepin'de. Bugün bronz V P paketi alacağım. Neden bronz V P paketi alacaksın diye soracak olursunuz. Belki bütçemiz buna yetiyor arkadaşlar. Niye dalga geçiyorsunuz kardeşim? yirmi T L'miz var. Bir de yirmi T L'ye bunu almak istiyoruz. Normalde bunun fiyatı seksen T L'ydi diye hatırlıyorum ben. Şu anda yirmi T L'ye düşürüldü. beş kişiye özel. O beş kişiden bir tanesi benim. <laughs> O yüzden bana kızmayın arkadaşlar. yirmi T L'ye alıyorum. İçinden yüz elli ile bin iki yüz V P arasında çıkıyormuş. Umarım bana güzel bir şey çıkar. Bu arada R G X Karambit çekilişimiz hala devam ediyor. Ve de şunu da söylemek istiyorum ki her gün saat altıda video yayında. Yarın saat altıda video yayında. Cuma günü saat altıda yine video yayında. Cumartesi, pazar, pazartesi saat altıda bu kanalda olmanızı tavsiye ederim. Çünkü yeni çekilişler kapıda. Haberiniz olsun. Sepete ekleyip al diyorum. Hızlı bir şekilde. Bronz V P paketi sipariş tamamla diyorum. Daha sonrası burada yirmi T L atmıştım zaten Ödepin cüzdanımdan bakiye ile ödeyi seçiyorum. Burada diğer şeyleri seçebilirsiniz ama ben Ödepin cüzdanıma eklemiştim. O yüzden bakiye ile öde diyorum. Satın al deyip geliyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, satın aldık. Şimdi sesli bir uyarıyla gelecekmiş diyor. Tabii şu an benim kulaklığım takılı olması için yüksek ihtimal sesi biz duyamayabiliriz. Ama buradaki telefon numaramıza ve buradaki mailimize gönderilecekmiş arkadaşlar. Veyahut da site içerisindeki siparişlerimden de görebiliyormuşuz bunu, haberiniz olsun. Bundan bir önceki videoda beş T L'ye mi ne? bin iki yüz V P almıştım arkadaşlar. Bayağı da iyiydi bu arada. Hop tak diye geldi. İşte bu. İşte bu kardeşim. Bronz V P paketimizi kopyaladık. Oyunumuza geçiyoruz. Yani bin yedi yüz altmış dört V P'miz vardı. Zaten bundan önceki videomuzda almıştık. Şimdi arkadaşlar bakalım. Kodumuzu giriyoruz. üç, iki, bir. Sizce ne çıkar diyeceğim ama başta görmüşsünüzdür. Girdim abi. Hadi bakalım abicim. Ne? yirmi T L'ye bin iki yüz V P mi? Şaka mısınız abi siz? Siz şaka mısınız kardeşim? Kaç kat oluyor oğlum iki yüz elli T L'lik V P? Abi bu, hadi iki yüz elli T L alma. O en azından on katı arkadaşlar. bin iki yüz V P sahibi oldum ve iki bin dokuz yüz altmış dört V P şu an cebimde arkadaşlar. Ve markete girmek istiyorum. Ne gelmiş abi? Abi markete neden hiçbir şey gelmemiş ya? Size R G X Karambit veriyorum arkadaşlar. Bir kardeşimize, bir dostumuza R G X Karambit veriyorum. Çekilişe katılın. Son üç günü kaldı çekilişin, haberiniz olsun. Kuronami kanka, ben benim bunu acil almam lazım. Marketime Kuronami getirme taktiğini şimdi uyguluyorum. Gizli bir şekilde. Ve yarın öbür gün Kuronami Vandal aldığım videosu gelir. Haberiniz olsun. Taktik var ama on bin like'a falan anca veririm arkadaşlar. Gizli. Gizli bir sır yani. Ödepinden yirmi T L'ye bin iki yüz V P'mizi aldık. Açıklamaların en üstten siz de alabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde. Dereceli maçımıza geçelim dostlarım. Evet dostlarım, dereceli maçımıza girdik. Elimde yine R G X karambitimiz var. Ben bu karambiti değiştirmem arkadaşlar. Vallahi değiştirmem yani. Ben bunu bayağı bir oynarım. Çok güzel bir karambit abi. Çok güzel bir karambit yani, o yüzden. Bir de şöyle sınırsız dönüyor ya.
Ulan mükemmel bir şey ya. Reyna ile ilk turdan Ghost aldım. bin iki yüz V P'mizi cepledikten sonra. Arkadaşlar buradan bir şöyle pushladım ama.
Really slow, I guess.
Half H P Clove.
Someone help that.
Nice. Tertemiz.
Spike A'da düştü.
O tarafa yakalanacaksın kardeşim. Lucky mi? Nereye Lucky lan? Bizim takım o kadar iyi ki bu arada. O kadar iyi bir takım ki herkes konuşuyor. Abi yapma gözünü seveyim ya.
Son on saniye.
Nice. Tertemiz. İşte budur. Aferin lan. Ay. Oğlum gel bakayım. Şu trap'e bir yakalansanız Allah aşkınıza. Şu trap'e bir yakalanın.
Um, one H P.
Fuck.
Someone. Yeah, I think market.
Abi o nasıl bir vuruş peki benim?
Two cat, two cat ring.
Gerçekten yani. Hemen.
Yeah, tree and
Abicim şunu ben bir alabilirim. Teşekkürler.
Son otuz saniye.
Bak full canım.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
nine.
Nice.
Gene mi geldin? Nenin evladı?
Harikayız. Harikayız. İşte bu. Hadi bakayım abicim. Önceki turun trollünün intikamı alındı.
Karşıdaki Claw varlığıma hakaret.
Vallahi alındı. Yani bayağı temiz aldık turu abi. dört tane killimizle beraber devam ediyoruz. Yalnız o Reyna'nın bize bakışı gerçekten de çok komikti arkadaşlar. Reyna'nın oradan smoke'dan çıktıktan sonra bakışı efsaneydi yani gerçekten. Bence B'den biz piklemeyelim.
Yok bir şey.
Of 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 of. Of adamı görmedim bile. Adamı görmedim bile. iki yüz kırk hertz böyle bir şey miymiş? Böyle bir şey olamaz abi.
Yeah, I'm I'm
Rene burada mısın lan? Rene burada olabilir arkadaşlar. Kefo Garden.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Yapma be. Nereye vuruyorsun be oğlum? Yürürken. Benim suçum. Ben iki tane vurdum. Oğlum Flora vursana kardeşim. sıfır üç gidiyorsun ya.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Ya şimdi yanlış anlaşılma olmasın da.
Savaşa hazır.
Yani şu oyunda şu ranka gelen bazı arkadaşlar.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Neyinizi buldun kardeş? Hayırdır kardeş? Neye bakıyorsun? Ben go back. Ben yine bir tane aldım. Entry'mi aldım kaçıyorum. Entry makinesi miyim ben? Neyim ya? Vallahi bak entry makinesiyim ya.
Gözlerini kapatalım.
Nasıl orada kör olmadım be oğlum be ablam be.
B'de düşman var.
Aldım Vandal'ı, oyna bakayım şimdi bu Vandal'ı hadi. Aga bizim Claw e, böyle gidecek arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Spike yerleştirildi.
Yani sıfır dört oldu, sıfır beş olacak, sıfır altı olacak. Şansa vurdu bu arada. Vallahi şansa vurdu. Taradı yan adam.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Sova Odin almış. Yazıklar olsun bizim takımımıza gerçekten. Hiç yakıştıramadım.
nine.
Abi gerçek olamazsın ya sen.
İntikam alındı. İntikam alındı arkadaşlar. O önceki turda beni ultiyle vurursun ha, elimde Stinger'ım var diye. Yani aynen midden at bakayım bana pik. Nasıl ya? Nice. Abi Kuronami mi? Abi Kuronami çocuk yere attı. Ver bana şunu çabuk. Çocuk Kuronami yere atıyor arkadaşlar. Çünkü çocukta var. Artık bizim var. Kuronami'miz var.
Hey, that's pretty good.
İlk yarımız bitti. dokuz tane kill aldık. Bence az bu arada. Rakip yine on sekiz kill almış. Çocuk bizi ikiye katlamış arkadaşlar. Çünkü çocuk bayağı bayağı iyi oynuyor yani şimdi. Harbiden her pozisyonda çocuk var yani. Kardeşim orada deadlock mı gördüm ben yoksa bana mı öyle geldi?
Dolduruyorum.
Şöyle. <laughs> Oğlum bir durun.
Spike B'de düştü.
İnanılmaz. Allah'ım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Lan. <laughs> Abi inanılmaz. Sıfır mermi kaldım. Ben daha ne yapabilirim arkadaşlar ya. İnanılmaz ya. <laughs> Oradan birisinin çıkacağını kesin biliyorum da kimin çıkacağı belli değil arkadaşlar işte yani sıkıntı orada zaten. Ben yine bunu böyle vururum ha.
Ultim hazır. Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen kardeşim. Kesin öldür Sky'cım. Panik yapma oğlum. Panik yapma, azıcık sakin. Kanka böyle Allah aşkına. Blind. Heaven. Abi Heaven'a biri pick atsın artık ya. Jet ne yapıyorsun oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet nereye bakıyorsun ya? Oğlum hangi elodasınız ben anlamıyorum sizi gerçekten. Çocuk buradan lurk atıyor Cypher'da. Çok güzel kanka. Hiç bizde gelme lurk at ki yani. Mükemmel bir şekilde kendini kill topla değil mi? Aynen. on kill'den on beş kill olmaya çalış. Beni geçmeye çalış.
Şimdi baş başayım.
Bizim Jet instalok Jet arkadaşlar. Kardeşim altı kill'i var. Yani Flora, Flora onu geçmiş oğlum. Bizim Flora level sekiz kardeşimizi geçmiş. Level C beş değil mi oğlum? Bak bu da level C sekiz.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözüm meclisten dışarı.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen orada lan? Hayır neden öyle bir şey yaptın ki sen? Ben onu anlamadım yani.
Yük kalmadı.
Come come come. Aynen kardeşim.
Gittim mi sandınız? Bir düşman kaldı.
Gel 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 bana gel. Gel gel. Al. Tertemiz. Onu da alsam daha da temizdi bu arada. on yedi tane killimiz var. Bu maçı alma işi elimizden geleni yapıyoruz ama abi şu takımlardan böyle geliyor arkadaşlar. Berk Baba'ya gelen takımlara bakar mısınız ya? Okay.
Tertemiz. on sekiz tane kill, beş tane asistimiz oldu.
İşim bitti.
Sen böyle bakayım kardeşim benim. Bir ben flash'ımızı atalım. Bir flash lazım ya artık gerçekten çünkü şuradan da çıkacak.
Gözlerini kapatalım.
Bana o antep'i atma oğlum. Bir dakika dur, kulaklığımı düzelteyim. Ah ya budur ya. Allah'ım ya Rabbim. yirmi bir kill nasıl arkadaşlar? Bence gayet tatlı, temiz. Mid'den oynuyorsunuz, tamam mı? Çıkanı böyle vuruyorsunuz arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Kral. Kral ne yapıyorsun orada? Niye onları ölüyorsun? Gelsene şuradan şöyle market yürü ya.
Çok zor. Çok zor. Şimdi yalan söylemeyeyim, çok zor.
Ben bin iki yüz V P'me bakarım kardeşim. Ben bin iki yüz V P'mi aldım almadım ona bakıyorum arkadaşlar şu an. Tabii ki M V P benim. Yani Cypher. Sen oynama kardeşim, tamam mı? Teşekkürler. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler dostlarım. Bu da böyle yani yirmi bir tane kill alıp kardeşim bizden bir tık daha iyi olduğu için ve takımda da daha iyi olduğu için tabii ki maçı kaybetmiş olduğumuz güzel güzel bir bin iki yüz V P'yi yirmi T L'ye aldığım videosuydu. Mükemmeldi bence arkadaşlar. Açıklamaların en üstünden siz de Ödepin'den bin iki yüz V P alabilirsiniz. Ucuz ve güvenilir bir şekilde. Aynı zamanda Ödepin içerisindeki kostümlere yani hesaplara göz atabilirsiniz dostlarım. Güvenilir bir şekilde haberiniz olsun. Aynı zamanda her gün saat altıda video yayında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.